Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız açık vizon. Zemin kısmımız o şekilde. İçerisindeki renklerim de böyle çok canlı renkler değil de daha böyle yumuşak, daha soft denilen renklerden. Gerçi şuradaki pembeyi böyle canlı pembe gibi düşünebilirsiniz ama bundan daha böyle çok açık renkli olan pembeler falan var. Böyle daha canlı olanlar var. Onlardan değil. Biraz daha böyle pastel denilen pembelerden. Kahverenginin bir tonu var. Kına yeşilim var. Grimiz var. Ben buradaki renklerimi hazırladım bu modelimiz için. Pırpır yapmakta zorlanan arkadaşlarım sinek kanatlı bir model yapacağız bugün. Bu modellerden başlayabilirler. Şimdi bunun kenarına sizlerle çok defa zaten model yapmıştık bu yazmamızın kenarına. Yazmam Cenk'in desenli yazmalarından. Modelimiz gösterişli bir model hanımlar. Birazcık zamanımızı alacak bir model yani. Yapımı birazcık zaman alıyor. Ama zorluğu yok yani. Herkesin yapabileceği bir model gene. Burada şöyle bir rengim var. Bunu koyu kısımlarına uygun olarak bunu hazırladım. Altın Başak 80. Şöyle bir rengim var. Bahardal sarı. Bu içerisindeki sarılarıma en uygun olan buydu. Bunun numarası yok bende ama bu da altın başağın bir ipi. Şöyle bir kına yeşilim var. Benim çok az kaldı. Bu da altın başak 581 bunun da numarası. Bunu da şöyle koyu kısımlarına kullanacağım. Zeminimin zürafalarını hemen hazırlayayım yeşille. Modelimizin yapımına başlayalım. Evet, buradan başlayalım hemen. Birinci gözlememi şöyle zürafamı yaptım. Buna hemen geri dönüyorum. Buraya bir sinek kanadı yapacağım önce. Küçük. Pırpır yapıp yukarıya doğru çıktım. Aynı noktaya tekrar geri geldim. Hemen aynı gözlemenin içerisine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi hemen yan tarafa indim. 1, 2 ve üçüncüye geri döneceğim. Şöyle. Üçüncü zürafama geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapacağım buradan. Önce. Şimdi yukarıya doğru çıktım. Ve buradan yandaki sinek kanadının tepesine geldim. İçeriye geçiş yapıyorum. Sık iğne ile önce buradaki işlemin daha muntazam olması için sık iğne ile geçiş yaptım. Şimdi tepe noktasına iki tane gene aynı büyüklüklerde sinek kanadı yapacağım. 1 ve 2. Bakın. İki tane sinek kanadını bu tepesine yaptım. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Sinek kanadımın bir tanesini tamamlamış olacağım. Ve aynı gözlemenin içerisine bir tane daha yapıyorum sinek kanadı. Yukarıya doğru çıktım. Aşağıya dip noktasına iniyorum. Buradan hemen 1, 2, üçüncüye geri döneceğiz. Bir tane pırpır yapıyorum. İçerisinden geçiş yapıp yukarıya doğru alıyorum düğümümü. Yukarıya doğru aldım düğümü. Buradaki sinek kanadımdan geçiş yapıyorum.
Şimdi bunun içerisine de gene geçiş yapacağım. Bir tane gene pırpır yapıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın şuradan yukarı doğru ilerliyoruz. Buradaki sinek kanadımın olduğu yere geliyorum şöyle. Ve buradan içeriye geçiş yapıp tepe noktasına da iki tane sinek kanadı yapacağım şimdi buraya. Sinek kanatlı böyle minik bir tepemiz oldu. Olacak yani. Şimdi buraları çok bombeli inmemize gerek yok. Şöyle normal uzunluğunda inersek daha güzel olur. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan aşağıya doğru indiğimde sinek kanadımın birini tamamlamış oldum. Buranın içerisine bir tane daha yapacağım. Yukarıya doğru çıktım. Tekrar aşağı noktasına indim. Buraya da yaptıktan sonra şimdi de buradaki dip noktasına iniyorum. Buradaki sinek kanadımı bir kanadını tamamlamış oldum. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Bakın. Böyle minik bir tepemiz oldu. Sinek kanatlı bir tepemiz oldu. Bu modelimizin bütünü bu aslında. Şimdi aradaki zürafalarımıza bakalım. 1, 2, 9. 9 tane geldim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 3 tane böyle minik dağlarımızı yaptım. Şu an ütüsüz hali ama ütüsüz haliyle bile gerçekten minik dağlar içerisinde bu sinek kanatlı yapılan dağlar gerçekten daha böyle sert duruyor. Şimdi pembe rengimle devam edeceğim. Şuradaki sinek kanadımın bir tanesine geliyorum. Buraya 4 tane şöyle gözleme yapacağım. 2, 3 ve 4. 4 tane gözlememi yaptım. İpimi atlatıyorum. Eksiltme işlemleri yapacağım. 3 tane kaldı gözlemem. Şimdi tekrar eksiltiyorum. 2 kalacak. Şöyle tekrar geldim. İpimi atlattım ve sayım 1. Sayım şöyle 1 kaldı. Buna da geldikten sonra buradan şöyle iki kez de doladım ve bitireceğim artık. Şöyle. Burayı da yaparken şöyle iyice sıkılaştırdım ve yukarıya doğru çekiyorum ki şey olsun, yani bütün düğümler yerlerine otursunlar. Hem şekli de olması gerektiği gibi bir şekil alsın. Şimdi modelimizde böyle bunu yukarıya doğru, şöyle yukarıya doğru değil de gelişine göre şu tarafa doğru asıldım. Bu şekilde yapacağım. Şimdi pembe rengimle bir tane de bu sinek kanadını yapacağım dörtlüden. Bir tane de buraya yapacağım. Böyle bu yan tarafımda olacak. Bir de gene ben şöyle bir sarı rengim var benim. Onunla da buralarını tamamlayayım hemen. En sonda duruşunu nasıl birlikte bakalım.
Evet, şöyle en son bütün yapraklarımı böyle tamamladım hanımlar. Bakın. Daha öncesinde çok gördüğüm, karşılaştığım bir modeldi bu benim. Sizlerle birlikte ilk defa denedim. Böyle değişik bir model olsun. Biraz daha yazmaların kenarında büyük model seven arkadaşlarım için gerçekten gösterişli ve böyle dolu dolu duran bir model. Açıkçası böyle kağıt gibi duruyor. Yani şunlar dediğim gibi daha önce de videonun içinde söylemiştim. Sinek kanatlarıyla yaptığımız için bakın çok gerçekten kağıt gibi duruyor. Burası benim ön tarafım, ön yüzüm. Yazmamın içerisindeki renkler oldukça böyle hep pastel renkler. Dilerseniz mesela burada şey yapabilirsiniz. Şu iki tanesini farklı bir renk, şu ortadakini farklı falan yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmıştım. Araları da ideal hanımlar. Daha fazla açmazdım ya da daha fazla sıkılaştırmazdım kesinlikle. En sık haliyle bu şekilde bırakırdım. Ve bu şekilde yaptığımda da aşağı yukarı bunu 400 TL civarlarında yapardım. 400 hatta 430 TL civarlarında bile olabilir. Çünkü dediğim gibi bu yavaş ilerleyen bir model olur. Ve ağır bir model diyebilirim yani. Dolu dolu duracak bir model. Burası da arka tarafı, yazmamın arka yüzü. Gene bu yazmaya da pek çok kez sizlerle model yaptık. İçerisindeki renklerin hepsi pastel renkler. Zeminim açık vizon. Taş rengini de andırıyor aslında zeminim. Bakın yazmamın içerisindeki hep böyle çok canlı renkler değil de böyle hep pudra renkler kullanılmış. Soft renkler kullanılmış yani. Yazmamın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Zor bir yanı yok hanımlar bu modelin. Yani bunda artırma eksiltme olayı yok. Eksiltiyoruz evet ama artırma olayımız yok. Orta artırması falan da yok. Yani elim alışsın diye düşünen arkadaşlarım gayet rahat yapabilirler.
Pırpırları yapmakta zorlanan arkadaşlarıma ben her zaman söylüyorum. Pırpır yapmakta zorlanıyorsanız sinek kanatları bir tık daha kolay. Sinek kanadı yaparken de pırpırla başlıyorsunuz ama en azından yan yana yan yana pırpır yaptığınızda hepsinin boyutunun aynı olması gerekiyor ya. Burada sinek kanadını yapmak bence birazcık daha kolay oluyor. Sinek kanatlı modellerle başlarsanız eğer iğne oyasında eliniz daha kolay, daha rahat alışabilir. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Başka zaman yaparım diye düşünüyorsanız da modeli kaydetmeyi unutmayın. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.